Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi. Saat şu anda 6. Ben mutfağa girdim. Dün demiştim kuru fasulye yapacağım. Eşim kuru fasulye yap yiyelim demişti. Ben de fasulyemizi arkadaşlar şöyle dolaptan çıkardım. Soğuk suyun içine bıraktım. Haşlamıştım önceden. Şöyle bir adet soğanımı doğradım arkadaşlar. Video çekmek sonradan aklıma geldi. Çünkü ben uyudum arkadaşlar bugün. Saat 2'de bir yattım. Saat 5.30'a kadar uyumuşum. Ta ki Rabia'm arayana kadar. Çok sıcak. Sıcak olunca da arkadaşlar sanki insanda böyle bir uyku hali yapıyor. Sabah Rümeysa'ma kahvaltıya gitmiştim. Rümeysa'mda melemen yedik. Ütüsü varmış. Ütüsünü yaptı. Evlerini topladı. Ben Poyraz'la oynadım. Poyraz'ı uyuttu. Ben geldim. Gelince de eşim işten gelmiş. Saat 2'de. Ona dünkü yapmış olduğum yemek soğanlama ve pilav vardı. Onu ısıttım. Yedi. Onunla birlikte Kurtlar Vadisi izlerken ben uyumuşum. Sabah erken kalktığımdan galiba. Ondan sonra bir uyandım. Rabia beni aramış ki saat böyle tam 5.30 olmuş. Dedim ki Fatma kalk artık, yemek zamanı. Biliyorsunuz akşam da kınamız var. Arkadaşımın kızının. Şöyle yağsını da ilave edeyim. Şöyle çiğme. Dedim fasulyeyle başlangıç yapayım. Kıyafetimle videomu sonlandırırım diye düşündüm sevgili takipçilerim. Nasıl düşündüm bilmiyorum. Günlük vlog çekmeye çalışıyorum elimden geldiği şekilde ama <coughs> bazen de olmuyor. Şöyle ocağımı açtım. Düdüklümü koydum. Yemeğimi yapayım kendime bir Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Sade bir Türk kahvesi. Şöyle arkadaşlar 4 adet de kurutmuş olduğum Arnavut biberinden ilave edeceğim. Lokanta usulü kuru fasulye, etli kuru fasulye. Şöyleciğime. Fasulyem 15 dakika veya 10 dakikada pişer arkadaşlar. O kadar pişecek bir fasulye. Fasulyem piştikten sonra ben bugün akşam yemeği yemeyeceğim. Eşim de dedi yemeyeceğim ama çocuklar yer, Rümeysa, Mücahit ve Rabia işten gelince yer değerli takipçilerim. O yüzden yemek bulunması gerekiyor.
Eşim saat 2'de yediği için o biraz belki saat 10'a doğru falan yiyebilir. Çünkü anca acıkır o saate. Ya da yarına işe götürürler. İşte biliyorsunuz ben iş yemeği de yapıyorum ya. Bugün düne göre daha fazla bir nem vardı arkadaşlar. Çoğu yerde yangınlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi izlediniz mi bilmiyorum, Diyarbakır'da yangın çıkmış. Hayvanlar yanmış. Ben onu görünce çok üzüldüm. Rabbim, tabii ki her şey Rabbimden geliyor ama zor. Rabbim iyilikler versin. Ne diyelim? Bir tarafta çok aşırı sıcak oluyor, bir tarafta yağmur oluyor, bir tarafta dolusu oluyor. Bu sene hava çok değişti. Şöyle salçamı da şöyle alıp bu sene yine köye gelip salça yapılacak sevgili takipçilerim. Buradaki şekerler de artık yazın hiçbir işe yaramıyor. Niye derseniz yazın tatlı falan yapılmadığı için şeker de kullanılmıyor. Normalde kışın olsa hiç tat şey dayanmaz arkadaşlar. Bizim eve şeker. Ama işte şöyle koyalım. Böyle. Saklama kaplarım da çok olunca böyle oluyor işte. Sıcak var. Şöyle koyalım. Bugün sizler ne yapıyorsunuz diye sevgili takipçilerim, ne yemekler yapıyorsunuz, menülerinizde bugün neler var? Çok yandım. Şöyle. Annemin biber salçası arkadaşlar, salçam az kaldı. Şöyle 2 adet orta boy kuru soğanımı güzelce doğradım kavrulurken. Şöyle arkadaşlar soğanım kavruldu. Ben kırmızı etimi ve biberimi ilave ediyorum. Etimi de buzluktan çıkardım sevgili takipçilerim. Şöyle soğanla birlikte güzelce kavrulsun. Yemeği ne kadar güzel kavurursak lezzeti o kadar güzel olur arkadaşlar. Şöyle içine kavrulsun. Biberin acısı buram buram genzime geldi.
Sizce bugün ne giymeliyim arkadaşlar? Kırmızı, mavi, yeşil, her renk kıyafetim var ama sıcak olduğu için fazla böyle tunik tarzında, yani elbise tarzında kıyafet giymeyi istemiyorum. Bana kalsa aslında ben eşofmanla giderim arkadaşlar. Çünkü sadelik, spor şıklığını ya da alışkanlık olduğu için mi bilmiyorum, spor kıyafetleri daha çok seviyorum. Düğüne giderken böyle sanki biraz resmi takılır gibi, sıcakta hiç çekilmiyor. Ama tabii ki böyle düğüne, bayrama, bir yere gittiğimde de önce bir kıyafetim süzülüyor. Şöyle bir ne giyinmiş, nasıl giyinmiş diye ilgi çekip bakılıyor. Bizim burası öyle. Köylülerimiz çok olduğu için burada. Şık olmayı da severim öyle yerlerde. Şöyle etim güzelce kavruldu. Şöyle içime. Önce salçamı ilave edeyim. Salçanın kokusu da çıksın kavrulurken. Şöyle. Eşim yemeklerimi çok seviyor arkadaşlar. Kızlarım da çok seviyor. Lezzet konusunda Rümeysa'mın el lezzeti de benim yemeklerime çekmiş. Güzel yapıyor. Geçen güzel kabak yemeği yapmış. Çok hoşuma gitti. Poyraz'a. Şöyle ocağımın altını yarıma aldım. Etim, soğanım, biberim güzelce salçasıyla güzelce kavruldu. Ve şimdi şöyle tane tane gördüğünüz gibi fasulyemizi ilave edelim. Yazın da fasulye yenir mi diye soran siz güzel takipçilerime fasulye, pilav da yapabilirsiniz ama benim pilavım var. Yanına buz gibi bir de cacık. En güzel yemeklerden bir tanesi bana göre. Şöyle 2 kaşık da tuz atayım. Toz biber atmayacağım. Çünkü içine atmış olduğum biber acı. Arnavut biberi. Çünkü Poyraz da yediği için biber atmayacağım sevgili takipçilerim. Çünkü benim toz biberim gerçekten çok acı. Şimdi o da acı, bu da acı. Poyraz'ım yemez. Yemezse de ağlar. Acıyı da seviyor ama o zaman çok acı oluyor.
Şöyle fasulyemizin suyunu da sıcak hazırladım gördüğünüz gibi. Şöyle hemen şu tenceremi yıkayayım. Makineye bulaşık biriktirmeyi sevmiyorum sevgili takipçilerim. Belki beni bu konuda eleştirebilirsiniz ama şöyle yemek ve kahvaltı bulaşığını makineye yerleştiriyorum ama onlar da yıkandığı zaman makineye bir iki tencere için biriktirmeyi sevmiyorum. Bir de sıcak suyumuz varken yani hazır elimizin altında. Şöyle şimdi. Çamaşırlarımızı katladım arkadaşlar. Sıcakta yanmış balkonun içinde bile. Onları da yerleştirmedim. Daha katladım, sepette duruyor. Çünkü birazcık serinlemesini istedim havanın. Çok aşırı sıcak. Bezimde olmazsa olmaz biliyorsunuz. Poyraz buralarla bir güzel oynuyor arkadaşlar gelince. Kapaklarını açıyor, kapatıyor. Mutfak dolabımın çekmecelerine elini kıstırıyor. O kadar farklı bir çocuk ki anlatamam size Poyraz'ı. Yapma dediğini gözünün içine baka baka yapıyor. Ama çok tatlı. Şöyle. Fasulyemi de yakından göstereyim mi sevgili takipçilerim? Diyebilirsiniz fasulyenizi yapım aşamasında gösterin diye. Bakın gördüğünüz gibi fasulyem güzelce kavruluyor. Etiyle, biberiyle, soğanıyla, salçasıyla. Şöyle. Bir de suyunu ilave edeceğim. Siz burada bekleyin. Ben kavrulan fasulyeme bir de su. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakalım. Çok sulu olmayacak yemeğim. Çok sulu yemeği sevmem. Şöyle anne fasulyesi. Annemin fasulyesi, annemin yemeği derken saf işimi meşhur ettim herhalde. Gerçekten annem çok lezzetli yemekler yapar sevgili takipçilerim. Böyle böyle değil. Reklam olmaz ama Şöyle şimdi gördüğünüz gibi su oranı arkadaşlar, hemen fasulyemizi basar basmaz ilave ettim. Çünkü fasulyemiz 10 veya 15 dakika içerisinde pişecek olduğu için şöyle altını yarıma aldım. Düdüklümüzü kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yapması bizden olsun. Lezzeti Rabbimden olsun. Şöyle çok lezzetli bir fasulyemiz olsun. Hadi gelin Türk kahvesi yapalım. Ecrin, kahve içiyor mu? Türk kahvesi içer misin?
Yok.
Hayır. Hayırmış. Sevgili takipçilerim, ben bugün Türk kahvesi içmedim. Kendime gelemedim. O yüzden birlikte kahve yapalım. Hep yemek olur mu? Biraz da kahve keyfi olsun. Şöyle sade Türk kahvemizi şöyle arıtıcımızın suyuyla çok az da yarım ilave ettim. Şöyle şöyle Rabia'mın almış olduğu kahve fincanıyla şöyle arkadaşlar bir fincana 2,5 kaşık kahve kaşığıyla kahvesini ilave ettim. Bazen dilimde böyle sürçmeler olabiliyor. Neden? Sıcaktan diye düşünüyorum. Şöyle sade köpüklü bir kahve yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yanında büyükçe bir limonata koyalım arkadaşlar. Malum mutfakta yemek yapmak sıcakta kolay değil. Şöyle şekersiz limonata arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi. Yanına çikolata veya şeker koymayacağım. Çünkü sıcak.
Buyurun gelin Türk kahvesi içelim. Değerli takipçilerim. Bir gün yolunuz Tekirdağ Çorlu'ya düşerse buyurun gelin, kahve içelim veya çay içelim, yemek yiyelim. Eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla yolunuz düştüğünde her zaman kapım açık. İyi niyetli, iyi düşünceli, gönlü güzel takipçilerim olduğu sürece her zaman başımın üstünde yeri var. Bismillahirrahmanirrahim. Köpüklü kahve nasıl olurmuş? Gelin. Bol köpüklü. Şöyle, şöyle, şöyle. Olmuş mu? Sevgili takipçilerim. Kahvem nasıl olmuş sizce? Makinemi geri yerine götüreyim arkadaşlar. Makinemin yeri burası değil. Şöyle içime. Buyurmaz mısınız? Buyurun. Kahve içelim birlikte. Masamıza da alalım. Bugünlük de benden böyle olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Buna kombinimle de inşallah tekrardan ya da resim olarak paylaşırım bu videoda. Çünkü 8 gibi, 8.30 gibi anca gideriz arkadaşlar. Hava o zaman anca serinlemiş olur. Şimdi daha erken. Şöyle cime en azından ben de mutfağımı falan derler toplar yerleştiririm. Fasulyem de pişmiş olur. Sizler de etli kuru fasulye yapabilirsiniz. Yapmak isterseniz. Şöyle çime. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.